Kene. Bugün Zara'da iki çocuk annesi bir kadın vefat etti kene yüzünden. Siz keneyle karşılaştınız mı? Yakınlarınız karşılaştı mı? Keneye karşı ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Vallahi genelde araziye çıkmıyoruz. Yani o tabii şeylerde olan, ot olan bölgelerde olan bir şey. Onun önleminin alınması lazım. O kenenin tek düşmanı da kanatlar biliyorsunuz. O kanatların da kesinlikle daha önce hepsinin yok edilmesinden dolayı Türkiye'de bu öyle alıştık ki böyle şeylere, ne söylenebilir kestiremiyorum. Ama şunu söylemek lazım, İnsan hayatı Türkiye'de çok ucuz.
Evet.
Siz keneyle karşılaştınız mı?
Ben mi?
Evet.
Gördüm, karşılaştım da ben üzerimde görmedim.
Üzerinizde yakınlarınız karşılaştı mı?
Yok, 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 yok.
Onlar da karşı. Peki keneye karşı ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Vallahi bir yeşillik, bir pikniğe falan gidersek paçalarımızı falan içine koyuyor. Öyle bir önlem alıyor.
Başka?
Başka bir önlem almıyor işte.
Peki kene soktuğunda neler yapmanız gerektiğini biliyor musunuz?
Onu cımbızına bir şeyde çekmen gerekiyor. Aynı doktorların gösterdiği gibi şekilde alman gerekiyor ya da hastaneye gitmen gerekiyor. Doktora al çıkarttıracağım.
Tanımadığım bir hayvan olduğu için bir şey de yapmıyorum. Sabah çıkıyorum, çarşıya geleyim, çarşıdan evime geliyorum. Başka da bir şey yaptığım yok, emekliyim.
Karşılaştınız, sizi soktu, ne yapacaksınız? Biliyor musunuz?
İlk önce hastaneye giderim.
Hastaneye gideceksiniz. Sadece bunu mu biliyoruz?
He. Başka bildiğim bir şey yok. Söyleyin onu yapayım ha.
Keneyi tanımıyorsunuz. Sizi sokup sokmayacağını da bilmiyorsunuz.
Tanımıyorum. Bilmiyorum, evet.
Peki bu kadardı. Bunu biliyorum.
Ne yapmam gerekiyor? Ya soktu diyelim. Nereye gitmem lazım? Ne yapmam lazım?
Ben keneyle <clears throat> 2-3 defa, benim şurada bahçem var. Üniversitenin orada. Ve ileride de yine bahçem var. Orada iki defa karşılaştım ama hiçbir şey olmadı. Medikhanede gittim, test yaptılar. Fakat bir şey çıkmadı. Dediler bir hafta sonra eğer kusma, ateş, yükselme falan olursa yine gelin dediler. Fakat bir şey çıkmadı. Ama mümkün olduğu kadar benim bahçede tavuk besliyorum. Ve tavuklar onlar onu hallediyorlar herhalde ki pek bu arada bir şeye de rastlamadık.
Peki keneyle karşılaştık. Olası bir durumda bizi soktu. Ne yapacağımızı biliyor muyuz?
Ne yapacağımızı biliyoruz. İlk olarak bir sağlık kuruluşuna en kısa zamanda intikal etmemiz gerekiyor.
Bayıldık. Kene soktu. Bayıldık.
O yanda <clears throat> yanımızda kimse yok, varsa o yardım eder. Yoksa cep telefonundan 112'yi arayarak kendimizi en kısa zamanda oraya ulaşmamızı sağlamamız gerekir.
Ama ben hiç görmedim de, görmedim.
Görmediniz.
Allah göstermesin de.
Yakınlarımızda kimseyle karşılaşmadım. Hani çok şükür ki öyle bir şeyimiz olmadı ama önlem noktasında da gittiğimiz, gezdiğimiz yerlerde Dikkat ediyoruz. Daha düzenli, daha tertipli yerleri seçiyoruz. Hani mesire alanı olsun, gezeceğimiz çocukları oynatacağımız park bile olsa daha temiz olmasına şöyle bir insan göz gezdirip bakıyor, öyle diyelim. Yoksa özellikle hani burada kene var mı diye kimse oturup çimlerin arasını araştıramaz, öyle bir şey yok. Ama genel anlamda bir göz gezdiriyoruz tabii ki.
Kene Sivas'ın başlıca sorunlarından aslında.
Haberlerde sabah görmüştüm, üzücü bir şey ve erken başlaması da biraz üzücü. Belki mevsimsel olarak yağışlardan dolayı mı yeryüzünde çıkmaya başladılar, uyandılar. Onu bilemiyoruz. Biyolojik bir silah olarak mı kullanılıyor? Bunun da tabii bir tartışılması lazım. Çünkü sürekli kene vakaları var. Belki birileri tarafından bırakılıyor da olabilir bir ihtimal. Bunu da düşünmek lazım. Bir şey diyemiyorum. Tabii ki önlemi almamız, temiz tutmamız, ilaçlama, işte belediyenin veya gerekli yerlerin hizmetleri kimlerse, bunları kimler takip ediyorsa sağlık açısından. Bu tarz önlemlerin sağlanması, mesire alanlarının özellikle insanların şu an havalar ısınıyor, piknik arzuları var, güneş gördüğü zaman dışarı çıkma arzuları var. Bir de özellikle tarlalarda muhtemelen köy kesimlerinde veya kırsalda daha çok kene çıkıyor. Çünkü insanlar tarlada çalışmaya başladı. Ve oralara bir ilaçlama, bir önlem alınabilir. Yani Sivas merkezinde, merkezi noktalarda kene vakalarının çok olduğunu sanmıyorum. Ama kırsalda, tarlada çalışan işçilerde veya köylerde yerine göre bir yoğunluk var gibi.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz keneye karşı?
Yok, hiç görmedim de yakınlarımda, kendimde de olmadı. Ama yeşillik yerlere gittiğimiz zaman pikniklere neye dikkat ediyoruz.
Ne gibi dikkatler ediyorsunuz?
Çocukları şeyle giydiriyoruz, kapalı giydiriyoruz, açık şey etmiyoruz. Geldikten sonra da soyurdup bakıyoruz. Bir yerden girer diye.
Ben hiç karşılaşmadım da yalnız yakınım karşılaştı. Gördü böyle paçasının arasındaydı. Direkt doktora gitti. Doktor da çıkarttırdı.
Yani kendi müdahale etmedi.
Etmedi kesinlikle. Ben de etmem yani öyle bir şey olsa. Önlem de almam yani o yeşillik yerlere, malların olduğu yerlere fazla gitmiyorum. Gitsem de dikkat ediyorum böyle beyaz şey giymeye çalışıyorum mümkün olduğu kadar.
Sizce sadece yeşillik yerlerde mi, işte tarımsal arazilerde mi, işte bu da daha çok köylerde, işte hayvancılıkla uğraşan insanlar olduğu yerlerde mi daha çok gözüküyor, yoksa şehir merkezinde de kene var mıdır?
Şehir merkezinde yok diye bir şey yok. Piknik alanlarında var tabii ki. Genelde yeşillik yerlerde. Tabii ki hayvansal olan yerlerde biraz daha fazla.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz peki?
Önlemlerimiz sadece işte dediğim gibi. Mesela beyaz pantolon giyiyorum ben kendim. Dikkat ediyorum. Bir de o yeşillik yerlere otururken mümkün olduğu kadar kalktığım zaman şöyle bir bakarım. Öyle bir incelerim kendimi.
Sivas'ın başlıca sorunlarından kene, her yıl en az 5-6 kişi vefat ediyor kene yüzünden Sivas'ta.
Ne gibi önlemler alınsın istersiniz sizin dışınızda? Siz alıyorsunuz ama
Vallahi onların alınması için sadece ben ilaçlamanın faydası olur mu bilmiyorum. Zira ilaçlamanın bilmiyorum faydası olur mu? İlaçlasalar belki de sonu gelebilir.
Valla çoraplarımızı dedikleri gibi mesela yukarıya çekiyoruz. Pantolonun altında üstünde kalacak şekilde. O şekilde yani. Şu ana kadar karşılaşmadık yani.
siz efendim?
Yok, ben de karşılaşmadım.
Mesela bu da köyde duruyor sürekli.
Hayır.
Siz köydesiniz.
Aynen. Evet, gidip geliyorum yani.
İşte tarım arazilerinin, hayvancılığın olduğu yerlerde kene daha fazla olduğu söyleniyor.
Hı hı.
Doğru mudur?
Tabii ki. Bazen mesela ot kenesi dedikleri hayvanlarda daha çok bulunuyor zaten. Karşılaştığımız zaman da zaten direkt tutmadan önlemini alıyoruz.
Hiç müdahale etmiyor musunuz?
O şekilde. Diyoruz tabii ki hani tutmamış oluyor bazen hemen elbisemizin üzerinde gördüğümüz zaman alıyoruz. Genelde biz onları zaten biliyoruz şey olmadığı için hani bu zehirli kene dedikleri var ya o olmadığı için diğerlerine müdahale edip alıyoruz ama öbürlerini genelde getiriyorlar tabii Sivas'a geliyoruz.
Sivas'a geliyorsunuz.
Hı?
Genelde bir doktor gözetimi altında mı tedavi ediliyor?
Tabii ki aynen.
Peki ilçede yaşayan bir insan olarak işte yaz geldi, havalar ısındı, kenede artış göstermeye başladı. Sivas'ın başlıca sorunlarından kene aslında.
Evet.
Dikkat ediliyor mu sizce ilçede keneye karşı?
Yok ya bence pek de dikkate alınmıyor. Hatta birkaç sene önce bizim köyümüzde öyle bir olay oldu. Keneden dolayı öldü. Kendileri çıkarmış galiba. Biz orasını bilmiyoruz ama kendileri almış. Tabii ki zehirlendi, vefat etti yani.
Bugün Zara'da iki çocuk annesi bir kadın vefat etti keneden.
Değil mi? Ha.
Siz keneyle karşılaştınız mı?
Hiç.
Yakınlarınız karşılaştı mı?
Hiçbirimiz.
Hiçbiriniz karşılaşmadınız.
Hiç, evet.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz keneye karşı?
Hani oturmuyor yeşillikli yerlere oturmuyoruz.
Başka?
Başka da bir şey yaptığımız yok canım.
Yok, karşılaşmadık ya.
Karşılaşmadınız.
Yok.
Ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Önlemleri işte çorap giymek lazım. Ya da çizme giymek lazım. Eğer öyle köy civarlarında çalışıyorsan. İşte elbiseye dikkat etmek lazım yani. Başka nasıl çevirecek?
Keneden nasıl korunuruz biliyor muyuz aslında?
Yok, tam olarak bilmiyoruz, evet.
Bilmiyorum.
Evet.
Bir karşılaştığımızda ne yaparız? Kene geldi bacağımızı soktu. Ne yapacağız?
Onu ilk etapta hiç dokunmadan en yakın sağlık ocağına gitmemiz lazım. Yani öyle tutup da çekmemek lazım.
Gidene bir tek bunu biliyoruz herhalde. Tutup da çekmemek.
Evet, bir tek bu. Evet. <laughs>
Onun dışında ne yapılması gerektiğini bilmiyoruz. Bayıldık.
Vallahi bayıldıysa yapacak bir şey yok. <laughs> Birisi yanımızdaysa alır götürür bizi. Yoksa öylece kalacağız. Ama öyle çekmek daha zararlı benim bildiğim.
Yani kene soktuğunda ölümü mü bekleyeceğiz hastaneye gidene kadar?
Yok, en azından aklın başındaysa bacağımızı bir şeyle bağlayabiliriz. Sağlı sollu. O kan akışını durdurtabiliriz yani.